Hizmetlerimiz Burdur genelinde e, mobilya üretimi için e, çalıştığımız faaliyetleri e, müteahhitlerimize, şahıslarımıza, yüklük, mutfak, vestiyer gibi ihtiyaçlarını gidermek için e, genelde buradayız. Genelde kullandığımız malzemelerin kaliteli olması, e, verdiğimiz sözü yerine getirmemiz, gününde dolaplarımızı yaptığımız işi te, gününde teslim etmemiz, en çok da müşterinin memnuniyeti bizim için daha çok önemlidir. En çok da kalite gerekli. Bizim kullandığımız malzeme kaliteli olması gerekiyor. Bu şekilde güvenilirliği sağlıyoruz. Tamamdır.
İşinizi hangi aşamalarda gerçekleştiriyorsunuz?
İşimizi e, genelde aldığımız günden itibaren iki hafta sürede mühlet istiyoruz müşterilerimizden. İki hafta içerisinde en fazla iki haftayı bulmuyor ama gününü daha önce teslim etmeye çalışıyoruz. Bu sayede biraz da görünüşe önem veriyoruz işimizde. Görünüşün güzel olması biz için, bizim için önemlidir. Bu sayede e, güvenilirliği sağlanıp işimizi teslim edip müşteri memnuniyetini daha çok e, sağlıyoruz. Genelde e, Burdur'da üretimimi sağlıyorum. Çevre illerimiz Antalya, Afyon, e, Korkuteli gibi çevre illere de üretim yapıyoruz. Genelde müteahhitlere çalışıyoruz. E, şahısa özel de isteğe bağlı dolaplarımızla, mobilyalarımızla yapıyoruz. Mobilya üzerine hemen hemen her şeyi üretimini yapabiliyoruz yani. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Mobilyalarımızın kalitesi e, genelde kasa kısmını M D F kullanarak e, belirli bir firmalarla çalışıyoruz. Güvenilir firmalarla. Onlara e, güvendiğimiz için, bize de güvence verdiği için o firmalara çalışıp e, mobilyalarımızı üretimini sağlıyoruz. Genelde mobilya üzerine çeşitlerimiz çoktur. Ee, en düşükten high glass dediğimiz bir ürün var. High glass, akrilik, e, membran, lake diyerekten çeşit çeşit e, ürünlerimiz vardır. Renk seçeneği, herhangi bir renk seçeneği sıkıntı yoktur. Her türlü renkte mevcuttur.
Mobilya tasarlama ilk önce e, müşterimizin evine giderek, e, kendi e, proje düşünerek, yani çizerek elle, sonra bilgisayarda e, programımız olduğu için programda çizerek müşterimize gösteriyoruz. E, onlar da memnun kalırlarsa onay verdikleri takdirde imalata geçiyoruz. Teslim süremiz en fazla iki haftadır. E, bu iki hafta süre içerisinde daha da erken olma şartıyla teslim edebiliyoruz işimizi. E, erken teslim etme sebebimiz de e, bütün makinelerimiz elimizde mevcut olduğu için e, herhangi bir sıkıntı olmuyor. O yüzden erken de yetiştirebiliyoruz. Kişiye özel e, tasarımımızı tabii ki yapıyoruz. E, örnek olarak bana e, müşterimiz resim getiriyor. Resmi aynısını birebir yapabilir misiniz dedikleri sürede herhangi bir sıkıntı olmuyor zaten. Ya da kendi projemizi gösterip daha önceki yaptığımız mobilyaları da gösteriyoruz. E, o şekilde onay aldıktan sonra mobilya üretimimize başlıyoruz ve o iki hafta içerisinde teslim ediyoruz. Hizmet kalitemiz en öncelikle e, müşterinin memnuniyeti bizim için çok önemlidir. E, daha güzel olması için ilk önceki projeleri kendimiz tasarlıyoruz. Ondan sonra müşteriye söylüyoruz. Müşteri zaten haliyle beğeniyor. Mobilya alırken öncelikle güvenilir firmalardan alışveriş yapılması gerekiyor. Ee, malzemenin de M D F olup önceden yapılmış işlerin de e, ekstra fotoğrafları olur, e, ne bileyim yorumları olur. Onlara dikkate alınması gerekiyor. Bu şekilde de e, malzemeye daha dikkatli incelenmesi gerekmektedir.